Multimedya dünyasından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz iki bin on bir model Honda City. Ee, Honda City'nin makyajlı kasası, yeni kasası diye geçiyor. Dijital klimalı, bunun analog klimalı olan multimedyası da var. Ee, multimedyamızdan bahsedecek olursak multimedyamız MyNavin marka. Ee, iki gigabayt RAM, Android on sıfır, sekiz çekirdekli, kablosuz Apple CarPlay ve kablosuz Android Auto özelliği var. Ee, cihazımızdan şöyle kısaca bahsedecek olursak artık navigasyonumuz var, Bluetooth'umuz var. Bluetooth'ta telefonumuzu eşleştiririz, rehberimizi aktarırız. Aramalarımızı eller serbest bir şekilde yaparız. Bluetooth müzik sayesinde de telefondaki müziklerimizi dinleyebiliriz. Ee, cihazla birlikte hiçbir kablo aksamı da kesme, e, ve, e, plastik aksamda hiçbir işlem yapılmadı. Direksiyon üzerinde çalışan her şey burada gördüğünüz gibi yine aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Cihazımızda radyomuz eski sistem burada. Radyomuz yine devam ediyor. Buradan kanalları tek tek değiştirebiliriz. Buradan istediğimiz kanala hızlı bir şekilde getiririz. Hafızaya almak istediğimiz kanalı basılı tutmamız yeterli olacaktır. on sekiz kanalı hafızaya alabilme özelliğine sahiptir. Cihazımızın iç menüsüne geçtiğimiz zaman iç menüsünde Android bir menü karşılıyor. Buradan isterseniz menü temalarını, e, burada gördüğümüz gibi değiştirebiliyoruz. Cihazımızla birlikte artık torpidomuza iki tane U S B'miz çıktı. U S B'mize müziklerimizi attığımız zaman müzik kısmına girip müziklerimizi dinleyebiliriz. Video attığımız zaman da video kısmına girip videolarımızı izleyebiliriz. Videolarımız yüksek çözünürlükteki videoların hepsini açabilme özelliğine sahiptir. Ama bizim içinde videomuz yok şu anda.